Biraz daha bu tarafa gel.
Gel sen de gel. Gel şöyle gel.
Burada kalacak istersen.
Sırayla herkese vereceğim kadar var.
Şey yapmayalım böyle bir.
Herkese yetecek kadar var.
Otur gel.
Şükredeceğiz, hepimiz şükredeceğiz elhamdülillah. İyi misin, nasılsın?
Vallahi ben yerim.
Sumaklı salatadan ciğerimiz. Şeref verdi. Beğendin mi? Tavuk ciğeri. Yapalım, evet. Her yaptığımız ziyaretlerde çocuklara, genç kardeşlerimize, ailelere küçük tatlı yardımda bulunuyoruz. Onlara yalnız olmadıklarını, bölgede her daim onlarla beraber olduğumuzu hissettirmeye gayret ediyoruz. Güzel çalışmalar, dilerim sayımız artar.
Onları unutmadığımızı göstermek için ayda birkaç kez İletişim Başkanlığı'yla bu organizasyonu yapıyor Zeliha ve biz de katılıyoruz. Gerçekten bize de çok mutluluk verici, çok gurur verici bir şey. Allah bir daha bu felaketi kimseye yaşatmasın. Buraya deprem zamanı geldiğimde bir felaketle karşılaşmıştım. Şu an gerçekten yaralar biraz sarılmış. İçimiz rahat bir şekilde buradan ayrılacağız. Yani.
Abla.